Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün yine puzzle yapacağız. Puzzle, puzzle, puzzle. Puzzle'ın faydalarını size bugün söylemek istiyorum. Değişik puzzle'lar yapmak bizim dikkatimizi daha uzun süre e, bir oyunda odaklanmamızı sağlıyor. Hem de değişik şekilleri olduğu için şekilleri tanıyoruz, yerleştiriyoruz. El yeteneğimizi geliştiriyor. Ne kadar çok puzzle yaparsanız o kadar sizin için faydalı olur. Bu yüzden size yine çok değişik bir puzzle göstermek istiyorum. Bu puzzle böyle kocaman kocaman parçaları var ve birbiri arasına geçiyor. Birbiri arasına geçtikten sonra onu halı olarak odanızda kullanabiliyorsunuz. O zaman hadi başlayalım. Mesela burada benim güzel sarı renkli bir puzzle'ım var. Bakalım ne çıkacak? Hmm, tahminleri alalım. Ve bunun kocaman bir ağzı var. Şöyle üçgen bir burnu var. Tam üçgen değil. Kenarları biraz oval. Şu şekilde kolları var. Ve şu şekilde de ayakları var. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Evet. Şimdi sıra ikinci puzzle'ımızda. Hemen ikinci puzzle'ımıza geçelim bakalım. Nasıl bir şekil çıkacak? Şöyle. Evet. Tahminleri alalım. Kelebek. Çünkü gerçekten de kelebek olduğu belli kanatlarından dolayı. Ve böyle şekilleri yerleştiriyoruz. İşte uzun bir şekil. Kelebeğimiz de hazır arkadaşlar. Bakalım başka neyimiz var burada? Hmm, bunu bilebilecek misiniz acaba? Bu da görüntüsünden biraz tahmin edilebilir. İşte kafası. Bakalım başka nesi var? Şöyle bir gövdesi var. Çok güzel rengi var. Bu bir uğur böceği arkadaşlar. Kırmızı olsaymış daha güzel olurmuş. Böyle de benekleri var. Beneklerini takıyoruz. Yuvarlak benekler. İşte çok güzel bir uğur böceğimiz oldu. Bir de şöyle deneyelim. Biraz boşluk kaldı. Evet. İşte böyle daha iyi. Hı hı. Ve işte yine yeni bir puzzle'ımız var burada. Bakalım bunu beğenecek misiniz? Tadadadam. Evet, şeklinden de belli olduğuna göre bu bir balık. Bakalım balığın nesi var? Hı hı. Bir kuyruk var. Aa, olmuyor. O zaman hemen yeni bir parçasını bulalım. Şunu takarsak işimiz daha kolaylaşacak. Evet, işte böyle. Sonra bunu takalım.
Sonra bunu takalım. İşte gözü var burada. İşte böyle. Şurada da güzel baloncuklar yapmış. Ve bu şekilde de balığımız var. Bütün kocaman puzzle'larımız burada. Sonra bunları yaptıktan sonra şu şekilde birbiri arasına geçiriyoruz. İşte böyle. Ve bunu da böyle geçiriyoruz. Sonra da bu. Ve kocaman halı puzzle'ımız hazır. Bunun devamını sizlere bir sonraki videoda yapacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.